Bu siteyi görmeden önce on altı tane farklı site kullanıyordum ve on altı farklı siteden tek bir tane iş çıkartabiliyordum. Ya da yirmi iki tane kullanmış olduğum farklı platformdaki şeyleri her biri için farklı işlemler yapıyordum ama bu hepsini yapabiliyor. Ya mükemmel bir şey buldum. Bunun daha önce videosunu niye ben görmedim? İşte sen de görmediysen şimdi görebilmen için senin için çekiyorum dostum. Bak bu, e, Adobe'nin programlarından birisi Adobe Express. Şurada üst tarafta da görmüş olduğunuz gibi. Bu, e, tamamen ücretsiz değil, e, ama ücretsiz bir şekilde nasıl kullanabileceğinizi ve ücretsize neler olduğunu ve ömür boyu ücretsizi nasıl yapabileceğinizi size adım adım gösteriyor olacağım. Bak şimdi. E, bunun için herhangi bir uygulama kurmana gerek yok. Direkt tarayıcı Adobe Express yazdığın zaman çıkıyor zaten. E, ama istersen, e, benim gibi bak mesela ben şu an, e, alt tarafta dock bölümüne bunu ekledim. E, burada nerede? Şurada Adobe Express diye dock'a ekle dedim. Ve direkt tarayıcıya her seferinde Adobe Express yazmama gerek kalmıyor. Ve buraya tıklıyorum, direkt giriyor. İstersen bunu da dock bölümüne ekleyebilirsin. Nasıl eklendiğini de zaten kanalımdaki videolarda göstermiştim. Şimdi bu programda neler yapabiliyorsun? Bak, hızlı düzenleme araçları olan bölümünü öncelikle size göstermek istiyorum. Mükemmel bir şey ya. Bak burada on altı tane farklı şey var. E, ve bunların hepsini normalde ayrı ayrı sitelerden yapıyorduk ama bunun sayesinde tek bir yerden yapabiliyoruz. Hem kolaylık hem de böyle güzel bir iş çıkartıyor. Şimdi istersen arka planı kaldırabiliyorsun. Resimlerinde, videolarında arka planlarını kaldırıp temizlemek için Q R kod oluşturabiliyorsun. Görüntüyü yeniden boyutlandırabiliyorsun. E, GIF'e dönüştürme işlemleri yapabiliyorsun. Mesela Android cihaz kullanıyorsun. iPhone'daki GIF'e çevirme özelliğini, e, Apple cihaz kullanmadan da, iPhone olmadan da buradan GIF yapabiliyorsun direkt. Çok güzel bir şey. M P dörtleri dönüştürebiliyorsun. E, format farklılıkları, bunu, e, iLive P D F programından mesela P D F'lerde nasıl yapabiliyorduk? Aynı, e, onun gibi burada da videolarını da yapabiliyorsun. Altyazı ekleyebiliyorsun. E, işte burada neyi mesela P D F düzenlemelerini yapabilirsin. Video kesme, işte CapCut'teki yapmış olduğun şeyleri yapabiliyorsun. Videoları gene birleştirebiliyorsun CapCut'te yapmış olduğun gibi. E, profil resmi oluşturabiliyorsun Canva'da kullandığın gibi. E, videoların boyutlarını değiştirebiliyorsun. Yatay, dikey gibi, özellikle sosyal medyalarda farklı. Mesela YouTube'da yatay içerik için, işte Instagram'da dikey içerik için ya da, e, Shorts videosuyla normal video, e, arasındaki o farklı yatay dikey boyutları için değiştirme seçeneği var. E, videonun istediğin bölümünü kırpıp kesebiliyorsun, gene düzenleyebiliyorsun. E, Canva'da, e, yok pardon Canva'da değil, CapCut'te yapmış olduğun gibi. Ve karakterleri canlandırma bölümü var. Bu mükemmel. Şimdi çizgi film karakteri gibi bir karakter oluşturuyorsun ya da hayali karakter. Yüzünü göstermek istemiyorsun. Bu karakteri seslendirebiliyorsun. Gayet mantıklı. E, JPEG dönüştürücüsü, P N G dönüştürücüsü gibi farklı dönüştürme şeyleri var. E, onun dışında logo yapabilirsin ki bu logoyu normalde Canva üzerinden tasarlamaya çalıştığın zaman birazcık zaman, e, ve Canva'nın ücretli versiyonlarını alman gerekiyor. E, bu da beta sürümünde şu an. Yani beta'yı da kullanabiliyorsun ücretsiz.
Kolajlar yapabiliyorsun. Aynı Instagram mantığı gibi. E, kart oluşturabiliyorsun. E, gibi gibi burada işte sunum, görüntü oluşturma, nesne ekleme, kaldırma. Bu nesne eklemede de bu arada çok güzel bir şey var. Onunla ilgili de içerik çekeceğim. Mesela bak buradaki örnekteki gibi boş bir tabak, tamam mı? Tabağın içine istediğini koyabiliyorsun. İşte masada oturuyorsun mesela, önünde boş tabakları diz. E, istediğin yemeği koyabilirsin gibi. E, güzel böyle şeyler yapabiliyorsun. Yapay zekayı kullanmadan kendin ekleyebiliyorsun. Bu da güzel. Yapay zekada ücretli çünkü bu. E, onun dışında e, video oluşturma veya e, metindeki şeyleri e, şu şekilde hologram tarzına çevirme, efektler oluşturma gibi özellikleri yapabiliyorsun. Tamam mı? E, istersen burada ayrı kategorilere göre de farklı seçimler yapabileceğin bölümler var. E, oluştur bölümüne veya medya yükle bölümüne bastığın zaman buradan istediğini seçiyorsun ve yapabiliyorsun. Bu arada sunumlarını da burada çok kolay bir şekilde oluşturmak için bir bölüm var. Şimdi gelelim e, benim yaptığım şeylere. Burada e, son dosyalar bölümünde bak gördüğün gibi e, Adobe Express'te yapmış olduğum işte kapak görselleri var. Kapak görsel denemeleri var. E, bu şekilde kapaklar oluşturabiliyorsun. E, boş kanvaslar bölümü var. Burada tümünü göster dediğin zaman e, özel boyut ayarlamalar, işte kare, dikey, yatay gibi veya Instagram gönderileri, logolar, videolar, posterler gibi farklı seçenekler var. Burada içeriğini istediğin gibi dönüştürebiliyorsun. E, burada istersen farklı bölümler de var. Seçerek tek tek bakabilirsin. Hepsine tek tek girizgah yapmayacağım. E, web sayfaları için olan bölüm kesinlikle işe yarıyor. Web sitem varsa veya açmayı düşünüyorsan web için çok güzel düzenleme bölümleri var. Biraz daha aşağı indiğimizde burada şablonları göreceğiz. Bu şablonlar aynı e, Canva gibi şablonlar var. Ama buradaki şablonlar Canva'daki ücretli olanlarda. Mesela burada ücretsiz kullanabiliyorsun. O güzel. Ha şöyle bir avantajı var. E, şimdi Canva'da e, çeşitlilik olarak daha fazla var. E, ama premium istediği için ücretli alman gerekiyor. Burada ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsun. E, daha fazla düzenleme araçları var. E, yapay zeka desteği geldi Canva'ya. O yüzden kullanım açısından bazı noktalarda avantaj sağlıyor olabilir. Karşılaştırma videolarında bunları zaten gösteriyor olacağım. Ama bu şekilde mesela e, farklı şablonlar var. E, üst tarafta ücretsiz denemeyi başlatın yazıyor ya mesela otuz günlük ücretsiz deneme var. E, şimdi ücretli ücretsiz nasıl çeviriyorsun? Bak gösteriyorum. Ne yapıyorsun biliyor musun? Açıyorsun bir tane Gmail hesabı. <laughs> Bunu kaydını oluyorsun o Gmail'de. otuz gün deneme ücretsizini başlatıyorsun. Okey. otuz günde olduktan sonra başka bir Gmail açıyorsun. Bir daha tekrardan yapıyorsun gibi. Bu döngüyü otuz günde bir devir daim yaparsan ücret ödemeden her ay ücretsiz bir şekilde kullanmış oluyorsun. Ha bazı sınırlamalar var. Ücretsiz de mesela diyor ki işte günde beş tane mesela karakter seslendirmesi, canlandırması yapabilirsin. İşte iki tane logo oluşturabilirsin gibi. Ama sıkıntı değil. Bunu da çok fazla sayıda Gmail açarak bu sorunu da çözebiliyorsun.
Ee, sol tarafa baktığımızda burada içeriğimiz, e, markalar bölümü var. Burada kendi markanızı e, eklenti olarak ekleyebiliyorsunuz ama e, ya da e, Adobe'nin kendi logosunu falan kaldırabiliyorsunuz ama bunun için ne yazık ki premium istiyor. E, ücretsiz de bunu yapamıyoruz. Ha, kesme biçmeyle veya nesne kaldırmayla, yukarıda nesne kaldırmayı göstermiştim ya. Şurada hızlı düzenlemeler içinde. Onun içinden direkt kaldırabiliyorsun. Onun da çözümü var. Şablonlar bölümüne buradan girebilirsin. Planlayıcılar bölümü var. İstersen takvim vesaire bir şeyler yapabiliyorsun. Bir de e, eklentiler bölümü var. Burada da farklı eklentileri e, üç dört tane farklı uygulama içerisinden alarak burada e, birleştirme yapmışlar. Mesela eklentilere girdin. Tabii e, öncelikle bir tasarım koyarsan daha iyi olabiliyor. Burada e, Adobe'nin seçtiği eklentiler var mesela. Atıyorum şöyle şunlardan birini ekleyeceğiz. Direkt basıyorsun. E, ekle dediğin zaman burada mesela videolarına şu tarz bir şey koymak istiyorsun veya resimlerine bunlardan koymak istiyorsun gibi. İşte geçelim yan tarafa. İşte böyle logolar mogolar bir şeyler var. Bu eklenti paketini ekle diyerek direkt alabilirsin. Mesela ekle dedim. Ekleniyor. Ekledik. Direkt aç diyerek eklenti paketimiz hazır. Ve dediğim gibi tamamen bunları ücretsiz yapıyorsun. İstediğin kadar eklenti ekle. Zaten e, ben bütün hepsini denemeye fırsat bulamadım. Çok fazla sayıda var. Burada istediğin eklentiyi alarak yapmış olduğun tasarıma ekleyebiliyorsun. Ee, bazı eklentilerde şu şekilde sayı gösterecek. Diyecek ki mesela yıllık, haftalık, aylık veya tek kullanımlık planlar var diyecek. Bu planları satın almanı isteyecek falan. Free planı yaparak işte ücretsiz olarak kullanabiliyorsun. Ücretsiz plan. Ee, arama bölümü var. Bu arama bölümünde istediğin şablonu veya istediğin bir materyali bir şeyi arayabiliyorsun. Üst tarafta dosyalar bölümünün hemen yan tarafında A L Asistan Beta sürümü yazan bölüm var. Burada A L Asistan'a bastığın zaman yapay zekadan destek alıyorsun. Aynı şey gibi Copilot'ta nasıl konuşuyorsun? E, Copilot gibi bunun içinde de yapabileceğin bir asistan açılmış oluyor. E, içeriklerini indirmek için olan bölüm, paylaşmak için olan bölümün. Burada da şöyle davet etme bölümü var. Hemen yan tarafta öğrenim bölümü var. Eğer e, ilk defa indiriyorsanız burada öğrenim bölümünde neler yapabileceğinizi de size gösteriyor. Hemen onun yanında da e, biraz zaten uzun süre kaldığınız zaman şeylerde ne olduğu çıkıyor. E, işte neyin neye yaradığını bilemiyorsanız biraz bekleyebilirsiniz. Burada e, yorumlar bölümü var. Mesela işte yorum yorum bir şeyler yazabiliyorsunuz. Denemediğim için bunu çok fazla bilmiyorum. Geçebiliriz. E, bu da e, Adobe Express'te böyle bir şey. Yani burada neler yapabildiğimizi sizlere e, kaba taslak bir şekilde göstermeye çalıştım. Eğer bana yorumlar kısmında şunu nasıl kullanacağız veya bunu nasıl yapabiliriz gibi yazarsanız bunun içerisinde ayrıca bir seri olarak e, videolarını çekerek paylaşabilirim dostlar. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Diğer videolarımda ya da diğer inceleme sayılarında uygulamalar başlığı altında yapmış olduğum oynatma listesinde onlarca yüzlerce farklı video var. Onlara da bakabilirsin. Zaten i butonuna da ekliyor olacağım. Videonun sonunda da göreceksin bunu. Oradan izleyebilirsin dostum. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Kendine iyi bak. Bay bay.